1, 2, 3, 4 gram mıydı? Abo, geçen bir şey yaptık getir oğlum. Tamam dur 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 tamam dur. Sakin sakin. Dur kızım dur.
Aman dikkat et. Çitme atar. Dikkat et. Aman aman bismillah. Kaçacak kaçacak.
Kaçacak.
Şşş. Orada basıver iğneyi basıver. Heh.
Bu. Arkadaş. Hepsini yapmış mı olduk şimdi?
Hı. Bir şey var, onu da sonra yaparım.
Gel bak, sen dibe kaçıyorsun. Dur oğlum, dur oğlum. Oğlum dur oğlum. Aman oğlum dur oğlum. Aman oğlum, aman vurup etme bana dur. Tamam ana. Kafayı da yere yer. Tamam tamam dur. Dur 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 tamam.